İstanbul dahil 60 ile lapa lapa kar yağacak. İstanbulluların hasret kaldığı kar yağışı nihayet geliyor. Meteoroloji, Türkiye'nin büyük bölümünü etkisi altına alacak kar yağışını duyurdu. Sıcaklıklar salı gününden itibaren ülke genelinde 6 ile 12 derece düşecek. Rüzgarın kuzey yönlerden kuvvetli esmesi, soğuk havanın da salı gününden itibaren bir haftalık periyotta etkisini sürdürmesi bekleniyor. İstanbul'da çarşamba ve perşembe günü yoğun kar yağışı beklenirken, sıcaklıkların sıfırın altına düşeceği ve bazı bölgelerde kar kalınlığının 10 ila 20 santimetreye ulaşabileceği açıklandı. Kar yağışından etkilenecek olan şehirler şu şekilde: İstanbul, Yalova, Kocaeli, Balıkesir, Düzce, Bolu, Sakarya, Bilecik, Kütahya, Eskişehir, Afyonkarahisar, Uşak, Isparta, Burdur, Konya, Karaman, Ankara, Çankırı, Karabük, Kastamonu, Kırıkkale, Çorum, Yozgat, Kırşehir, Nevşehir, Niğde, Kayseri, Malatya, Elazığ, Tunceli, Erzincan, Bayburt, Gümüşhane, Muş, Erzurum, Bitlis, Hakkari, Van, Ağrı, Kars, Iğdır, Ardahan, Artvin, Sivas, Amasya.